Merhaba arkadaşlar, ben Recep Dönmez. İnternet üzerinden aldığım çok fazla bu işin ciddiye alınmadığını hissettiğimden dolayı artık bu işin biraz daha zorluklarını size anlatmak istiyorum. Çünkü gelen mesajlar, gelen istekler o kadar çok komik, o kadar çok fazla bu işin ciddiye almadığını insanların görüyorum ki ve artık bu sürecin aslında biraz daha nasıl ciddi ve nasıl ağır olduğunu size anlatmak için bu Anpassungslehrgang, yani eksik teorik eğitim, eksik eğitim olan kişilerin Almanya entegrasyonu ile ilgili ne kadar sıkıntı yaşadıklarını ya da ne kadar sıkıntı yaşama ihtimallerinin olduğunu göstermek için böyle size birkaç tane video hazırlamak istiyorum. Çünkü gerçekten çok lakayt, işte A2 ile sürece başlamak isteyenler, A1 ile sürece başlamak isteyenler, işte ya bir şekilde orada hallederiz kafasında çok fazla insan var ve gerçekten bu süreç insanı çok fazla yıpratıyor. Size birkaç tane bununla ilgili video göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu benim nükleer tıptaki dersimin ödevi. Dersimin ödevi şöyle, ben bunu kopyalayıp şimdi size bunun ne manaya geldiğini anlatmaya çalışıyorum. Ventilasyon akciğer sintigrafisi ve meme kanserindeki işaretleme ile ilgili ve DT scanla ilgili açıklama, endikasyonlar, aktivite ile ilgili, nükleit ile ilgili ve fizyolojik prensip ve uygulama şekli sunum bulguları ve değerlendirme diye bu şekilde benden bir tane sunum istediler. Böyle bir sunum hazırlamaya çalıştım kendimce. Ortalama 3 sayfalık tamamen Almanca ve hepsi böyle çok düzgün Almancası olan, yani çok düzgün gramatik Almancayla bu süreci anlatan 3 sayfalık bir sunum hazırladım ben. Gerçekten çok uğraştım bu ödev için ve ortalama bir güne yakın uğraştım. Çok net bir şekilde uğraştım. Çünkü hem hocanın verdiği notlarla bunu karıştırıp internetten de bulduğum kadarıyla bu işi yapmaya çalıştım. Şimdi ben ve aynı zamanda işte sistemi de tanımaya çalıştım. Çünkü enteresan bir sistemleri var. Şimdi hoca bana, ben hocaya dedim ki hocam ben size 3-4 hafta oldu sen bu şeyleri atalı da ödevleri atalı, siz bize hala dönüş yapmadınız dedim. Şimdi bana demiş ki sunumunuz ne yazık ki eksik. Akciğer sintigrafisinde yapılan perfüzyon ilişkin açıklamalar ve değerlendirmeler eksik kalmıştır. Vesaire vesaire vesaire. Lütfen ödevinizi tekrar hazırlayın. Beğenmedim deyip hoca şu an topu bana geri attı. Ve ben şu an gece saat 12 tekrardan ödev hazırlamaya başladım. Şimdi size neden bunu gösteriyorum? Arkadaşlar sabah saat ben 6.30'da uyandım. İşe gittim. Saat 3'e kadar derse girdim. 3'e kadar çalıştım neredeyse. 5'te kalktım. Sonra işten geldim. Yemeğimi falan yedim. 1-1,5 saat maksimum kendime vakit ayırabildim. Sonra başladım Anpassungslehrgang derslerine. Ortalama 3,5 saat 5'te ders başlayan 3-3,5 saatte derslerim sürdü. Akşam saat 8-9 civarı derslerim bitti. Yemek yiyeyim nefes alayım diyene kadar saat oldu 10. Ödevleri hazırladım, gönderdim. Şimdi gelen mesaj bu. Haftanın ortalama 3 ya da 4 günü bu şekilde derslere girmek zorundasınız. Bakın sabah saat 5, akşam saat 9 arası ve full Almanca. Ve bu arada benim derslerim çok az. <clears throat> Yani benim ortalama 280-300 saat öyle bir dersim var. Toplam eksik. Buna karşılık 600 saat, 800 saat eğer dersiniz eksik çıkarsa haftanın ortalama 5 günü, 6 günü Okula gitmeniz gerekiyor. Yani online yüz yüze eğitim almanız gerekiyor ama gerçekten çok insanı kasıyor. Şimdi size yarın sabahtan itibaren böyle ortalama bir günümü kısa kısa size göstereceğim. Göreceksiniz ki nasıl bu sürecin, internetten gelen sorulara bakıyorum, işte bana atılan maillere bakıyorum ya da işte Telegram'a gelen yorumlara bakıyorum. O kadar komik ki hani sanki böyle ya dili yaparız ya işte ödevleri yaparız ya falan değil abi. Öyle bir şey değil işte. İşte size yarından itibaren şu an saat gece saat 12. Ben sabah saat 5'e saatimi kurdum. 5 saatlik bir uykuyla yarın sağlam bir yine güne başlayacağım. Bakalım bakalım. Biraz gözünüzü korkutmak istiyorum çünkü gerçekten çok fazla bu işi ciddiye almayanlar var. Çok sinir oluyorum inanılmaz bir şekilde.
Herkese günaydın. Sabah saat 5.25'te alarmımı kurdum. Şu an 5.35. 6.30'da işe başlamam gerekiyor. 40 dakikalık bir yolum var. Şu an yola çıktım. Hava 0 derece. Hadi bakalım başlıyoruz. Arkadaşlar ben Frankfurt merkezdeyim. Evimiz çok yakın, tramvaya falan çok yakın. Şu an evet geçelim bakalım, başlıyoruz. Ortalama 5.40'da tramvayda olacağım. Saat tam 5.40 ve şu an tramvaya yetiştim. Bakalım. Şimdi aktarma yapmam gerekiyor arada.
17 und 21, sowie zu den Buslinien 33, 37, 46 und 64.
Arkadaşlar şu an saat 6. Frankfurt Merkezi Bahnhof'tayım. Daha buradan aktarma yapacağım. Bir metroya bineceğim. 5 durak daha gideceğim. Ortalama 25 dakika vaktim var. Şu an saat 6, 5, 6, 2 falan geçiyor. Umarım yetişirim işi ama yetişirim. Normalde yetişiyorum şu an. Şansa bak ki tren bozuldu ve 15 dakika geciktim şu an. Şansa bak arkadaş. <clears throat> Ve işin bunlar da uyuz tarafı saat 6.30 dediği zaman 6.30'a hasta anjiyoda hazır vaziyette bekliyor kapıda. Ve kapıda bekliyor. Şu an işe doğru yardırıyoruz.
Saat 8, daha gün yeni doğuyor ve ben ikinci vakayı aldım şu an. Merhaba arkadaşlar. Saat olmuş 4 çeyrek ve hasta daha devam ediyor. Ama ben izin aldım çünkü saat 5'te derslerim başlayacak. Ancak eve yetişebilirim. Sağlam bir gündü. 14 hastamız vardı. Bakalım. Daha devam edeceğiz evde. Kendinize iyi bakın. Hastanenin bahçesi arkadaşlar. Haydi bakayım. Hemen 100 metre ileride metro var. Hemen metroya bineceğim. Sonra yapıştır devam.
Diese Elektronen haben, dann teilt sich die sogenannte kinetische Energie. Kinetische Energie ist die Bewegungsenergie, sowohl auf das Elektron als auch auf das Antineutrino auf. Wie gesagt, das Antineutrino wechselwirkt im Körper nicht, deswegen ist das außen vor. Aber das Elektron wechselwirkt im Körper. Und hier ist es so, kann dieses Elektron jede Energie annehmen zwischen 0 und dem Maximum. Das heißt, wir können gar nicht pauschal sagen, welche Energie ein Elektron hat. Es gibt aber ein bisschen was von dieser Energie wird auch auf den Kern übertragen. Ja, ist okay. Wir haben aber ein Energiespektrum, was alle möglichen Energien abdeckt. Und deswegen kann man sagen, es gibt da so aber typische Energien, die dieses Elektron haben kann. Wir haben hier im Regelfall 0,1 bis 3 Megaelektronenvolt, die dieses Elektron haben kann. Und eine Geschwindigkeit von, ja, kann auch alles sein, von fast 0 bis hin zu Lichtgeschwindigkeit. Das heißt, wir können auch noch nicht mal sagen, wie schnell so ein Elektron aus dem Körper, aus dem Atomkern herausgeschleudert wird, denn es hängt sehr davon ab, wie viel Energie es halt hat. Die Reichweite beträgt hier ein paar Meter, das heißt 0,5 bis 7 Meter haben wir als Reichweite in der Luft. Im Gewebe im Regelfall bis 5 Millimeter, das heißt auch wieder im Gewebe sehr, sehr wenig an Reichweite. Und die Abschirmung, wenn man bei der Alpha-Strahlen das Blatt Papier hat, hat man beim Beta-Minus-Zerfall quasi das Buch, also nämlich ganz viel Papier, kann ich das auch abschirmen. In der Praxis benutzt man aber kein Buch, sondern Plexiglas. Tatsächlich sind Beta-Minus-Strahlen am
Bakın şu <laughs> ders dinlediniz arkadaşlar. Bakın şöyle söyleyeyim. Bugünkü konuyu ben daha anlayamadım. Yani Şu an sürekli internetten anlattığı konunun ne denk geldiğini, hangi konulara denk geldiğini anlamaya çalışıyorum. Nükleer 6 dersi diye bir ders dinliyorum şu an. Ve yani bir saat geçti neredeyse ama cidden sıfır. <clears throat> Bunu neden anlatıyorum? Tekrar söyleyeyim. Şimdi farkındaysanız bugün saat 9, 9.30'a kadar bu derslerim devam edecek. 9.30'dan sonra da size bir de ödevlerim var. Bir de onu biraz sonra göstereceğim. Bugünkü ödevimi göstereceğim size. Bugün konusu şu. <clears throat> Radyoaktif madde ve istemeyen bir tane hastaya bana 4 sayfalık bir makale verdiler. Bu 4 sayfalık makaleyi oku, anla ve radyasyon almak istemeyen bu hastayı ikna edici bir konuşma hazırla diye bir ödev var şu an. Minimum 500 kelime olması gerekiyormuş. Ve şeyle eş olması, yani bana gönderdiği makaleyle eş olması gerekiyor ama makalede görsen Amerika'da alınmış işte bilim adamlarının yaptığı deneylerden tut da <clears throat> işte Japonya'da yapılan işte bilmem ne fabrikasında çıkan muayenelerin sonuçları kadar böyle garip garip binlerce şey, yani böyle hani şey de değil, hani hastaya şimdi nasıl anlatacaksınız Japonya'daki <laughs> şeydeki yani termik santralde çalışanların muayene şeylerini, bulgularını falan. Ya işte bilmiyorum yani, göreceğiz bakalım. Durum bu şekilde. Şimdi ben akşam saat 9'a kadar devam edeceğim bugün ve haftanın 3 günü. Bu ay haftanın 3 günü böyle ders devam ediyor. Diğer günlerde yine ödevlere falan yardımcı olmaya, yapmaya çalışıyorum. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Farz edin ki buraya geldiniz B1 ile. Ben ne zaman okula gideceğim? Düşünsenize şimdi. Benim ne zaman vaktim var ve okula gideceğim. Ki benim de şu an en büyük sıkıntılarımdan bir diğeri benim pratik staj yapmam gerekiyor. Pratik stajı için mesela 300 saat pratiğiniz varsa 300 saat demek 2 ay boyunca sizin bir kliniğe gitmeniz gerekiyor. Eğer 2 ay boyunca gidemiyorsanız işte bunu haftada 2,5 gün 4 aya çıkarmanız gerekiyor. Ben şu an kendime mesela yer arıyorum. Nükleer tıpta benim eksik derslerim var. Ve pratik saatlerim var. Ve şu an nükleer tıp için yer buluyorum. Ama saatler uymuyor. Yani bu dersler, benim iş yerim. Neyse ki dil okuluna gitmiyorum ama iş yerindeki herkes bana diyor ki senin dil okuluna ihtiyacın var çünkü medikal Almanca bilmiyorsun ve sıkıştı, yani konuşmaya çekiniyorsun deyip böyle beni dil okuluna yönlendirmeye çalışıyor. Dil okulu bak şu an hiç gitmiyorum. Pratik stajıma hiç gitmiyorum. Sadece iş ve online eğitim ne gidebiliyorum şu an. Bir de şöyle düşünün. Sizin yüz yüze eğitim olduğunu düşünün. Bulunduğunuz eyalette. Ölüm. İş yerinizle <clears throat> okulun arasındaki mesafe eğer uzunsa bu sizin için ölüm. Yani biliyorum burada ya ben çok fazla görüyorum bu işi çok ciddiyetsiz bir şekilde, hani ya biz girelim işte bir şekilde yaparız diye de böyle afallayan, sonra kalıp böyle yolda Bu kadar uğraşın üstüne geri dönen çok insan görüyorsun burada. Haliyle böyle biraz korkutmak istiyorum açıkçası birilerini artık. Yani herkes bu işi sanki yani işinde kararlı olanlar ve bu işleri yapabileceğini düşünecek kadar kendinde kapasite ve kararlılık görenler bu işe girsinler. Ama böyle hani tembel olup da yani bunları kaldıramayacaksanız eğer cidden bu yola hiç girmeyin arkadaşlar. Ve diyorum bak, ben inanılmaz zorlanıyorum ki benim denklik sonucum çok çok iyi geldi. Ben haftada sadece 3 gün gidiyorum. Bunun yerine haftada 5 gün giden, 6 gün giden insanları görüyorum ben. Hani çok çok zorlanan haliyle bir de B1 ile gelen var. B1 ile geliyor, dil okulu, çalışma, yüz yüze eğitim. Ben derse devam ediyorum. Saat 9.30'da bitireceğim. Ondan sonra şu kadının hem eksik ödevim dediği bir önceki ödevime ve <clears throat> bir de bu haftaki ödevimi tekrardan hazırlamaya çalışacağım. İşte vaktim kalırsa da böyle biraz dinlenmeyi düşünüyorum. Yarın da sabah 6.30'da geri iş başıyım tekrardan. Tekrar çağırdılar yarını diye. Durum böyle. Kendinize iyi bakın. Sorularınız olursa tekrardan cevaplamaya çalışıyorum ama cidden böyle bak şu yoğunlukta da beni böyle 50 defa arayıp 30 tane mesaj atmaya çalışan insanlar var böyle. Gerçekten müsait oldukça dönmeye çalışıyorum ama şanssız.